Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 4 katlı evimin turunu yapacağız. Nedeni 4 katlı olmasının.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Eskiden evet, kardeşim de herkese merhabalar dedi. Evimin 4 katlı olmasının nedeni arkadaşlar. Şimdi 2 kat daha vardı üstünde ve onlar yeni yapılıyordu. Ben üstüne 2 kat daha yaptırdım ve daha fazla da yaptırmıyorum artık arkadaşlar. Çok fazla katı oldu ve paramız çok gitti. Para bakın, paramız bitmiş. Ne? İnanmıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, burası evimizin böyle salonu. Burada gördüğünüz gibi 350 partisinden kalma bir karnın adam var. Yakalım. Işık olsun. Burada böyle bir salonumuz var. Burada bir mesela böyle fotoğraf çekinebilirsin. Oturup televizyona bakabilirsin. Eğlenceli bir yer var. Oyuncaklar falan, böyle iyi bir köşe. Bakın şöyle ışık açabilirsin şunu. Burada disco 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 falan yapabilirsin arkadaşlar. Öyle şeyler yapabilirsiniz. Ondan sonrasında burada bir şöminemiz var arkadaşlar.
Anne birazcık biraz olsun.
Evet arkadaşlar, burada bir güzellik odamız var. Tabi buraları kıyafetler alacağız da şey yapacağız. Yeni yapıldığı için evimizin içi. Böyle içinde de güzellik malzemeleri falan var. Burada çok kötü duruyor tabii ki de boş olduğu için. Arkadaşlar burada bir müzik odamız var. Mesela bakın şöyle dans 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 ediyoruz. Bakın basıyorum üstüne. Kardeşler bas. Ezgi bas bas bas. Az vay don't try. Neyse. Evet, şimdi burada da böyle bir parti şeyimiz var. Böyle ışıklandırmalar bol. Bakın burada bir davul setimiz var. Sesini açalım isterseniz azıcık. Piyano çalabiliyoruz. Bakın bir sürü müzik. Bir alda çalıyor. Biz gidelim o odadan arkadaşlar. Şimdi birinci kat bitti. Burada hangi odalarımız var? Oturma odası, güzellik yani giyinme odası ve parti odamız var. Bir de şöyle bir kıyafetleri koymak için böyle garip bir yerimiz var. Orayı saymasak arkadaşlar olacak. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Evet, ikinci kata geldik arkadaşlar. Şimdi bu merdiven ne diyeceksiniz? Şöyle buradan böyle çıkabiliyoruz. Burası üçüncü katımız, yani çatı katı değil de üçüncü katımıza çıkıyor. Çatı katımız başka arkadaşlar. Hatta çatı katımız yok ya, böyle normal 4 katımız var. Evet arkadaşlar, neyse. Şimdi şurada böyle bir partiden kalma. Buraları çok dağınık. Bildiğiniz üzere şöyle şuraları azıcık toplayalım ya. Kaykay falan. Buralarda bayağı bir parti yaptık. Prenses Don't Cry müziğiyle. Burada bakın Ezgi dur atayım. <laughs> Hayır atma beni. Şimdi buralara böyle oturabiliyorsunuz. Böyle bir yemek masamız var. Burada yemek yiyeceğiz. Yiyebilirsiniz. Burada böyle oyun falan oynayabilirsiniz de burası böyle çok şey yani kalabalık, böyle garip gözüküyor. Boş duruyor da olabilir. Bilmiyorum.
Burada dev dev devlerin üstü bir dev bir buzdolabımız var. Tabii içi boş. Evi yeni aldığımız için markete de gidemedik. Burada hep böyle balonlar var arkadaşlar. Bu balonları atacağım sonra da şurada bir köpeğimiz şu an bakım evinde. Bakın açalım şöyle lambaları isterseniz. Burası kardeşimin odası. Kardeşim odanı tanıt. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu yaşı benim odam. Burada yatağım var, balonum var. Burada çalışma masam var. Perdem var, lambam var. Dolabım var. Sonra halim var, oyuncaklarım var.
Evet, tanıttığın için teşekkür ederiz. Ne demek, vazifemiz. Burada bir banyomuz var. Tabii banyo eşyalarımızda full yok ve küçücük banyomuz gördüğünüz gibi böyle, ama daha fazla üst katlarda banyolarımız olacak. Bir iki tane daha. Burası çok dağınık. Benim odam arkadaşlar. Kıyafetler falan, köpeğimin yatağı derken çok dağılıyor. Şu balonları da atsak mı? Atacağım yani. Sinir oldu. Oh be, en sonunda çöpe kadar dışarı çıkardık. Bakın burada bir video çekme ışığımız var. Burada böyle bir çalışma masamız var. Yani bilgisayar masamız. Burada asıl çalışma masamız. Yatağımız var arkadaşlar. Çalışma eşyalarımız var. Gardırobumuz var. Böyle güzel, şık, minik bir odamız var ve burada da ışığımız var. O zaman şimdi bir üst kata daha çıkalım. Bakalım üçüncü katımızda ne var? Şöyle çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, üçüncü kata geldik. Gerçekten çok iyi. Buradan daha da üst kata çıkıyoruz ve dördüncü son katımız. Burada yemek yemek için bir masamız var. Kardeşimizle oturup yiyoruz. Burada benim ikinci bir odam var. Burada böyle uyuyabiliyorum. Piyano çalabiliyorum da böyle ikinci oda dediğimde yani ben burada pek vakit geçirmiyorum yani. Bilmiyorum da Allah korusun alt kata böcekler falan basarsa bu üçüncü kata direkt taşınacağız. Burada rastgele güzel bir banyomuz var. Bakın şöyle dolaplar var. Çamaşır makineleri çok iyi. Burada böyle bir koltuklu dev salonumuz var. Mesela burada mutfağımız var da minik bir mutfak, böyle mini mutfak. Böyle koltuklarla rahat oturabilmemiz için burada böyle voleybol oynayabiliyoruz. Basketbol oynayabiliyoruz. Aynı zamanda tenis, masa tenisi oynayabiliyoruz. Burada dev dev devlerin ötesi bir çocuk odası var. Çok da güzel böyle çalışma masalarıyla dolu böyle bilgisayarlar var. Artık nasıl desem yataklar, 3 tane yatak var misafirler için. Büyük bir oda, böyle buraya kıyafetlerini asabilirler. Güzellik odaları, çalışma alanları, oyuncaklar, bir sürü şey var arkadaşlar. Burada o zaman son katımıza, dördüncü katımıza çıkalım isterseniz.
Evet ve geldik. Şuradan geldik arkadaşlar. Merdiven vardı, tam gözükmüyor. Ve bunun daha da üst katı yok gördüğünüz gibi. Burada yemek yemek için dörtlü bir aile masamız var. Yani Allah korusun 3. katta falan böcekler basarsa diye. Neyse, burada da bir aktivite odamız var. Mesela kitaplar var. Bol bol kitap okumak için. Oyuncaklar, süsler, eşyalar, püsler, çantalar, güzellikler. Bir sürü çalışma. Burası çalışma odası da diyebiliriz. Aktivite odası. Burada böyle bir oturmalı bahçe odamız var. Yani burada böyle kendimizi ferah hissetmek için, böyle bahçe bitkilerle ilgilenmek için şöyle bir oda. Burada ikinci mutfağımız var. Allah korusun diğer yerlere sel falan basarsa en üstteyiz. Böyle daha iyi ikinci bir mutfağımız var. Burada böyle bir yine üçüncü bir banyomuz var arkadaşlar. Üçüncü, yani bu da ikinci diyorum da bu da üçüncü mutfak değil mi? Evet, 1, 2, 3, dördüncü mutfak. Aynen bu arkadaşlar, dördüncü mutfak oluyor. Oo, çok iyi. Burada bir üçüncü banyomuz var galiba. Evet. Dördüncü mutfak mı oluyor? Üçüncü. Ay kafam karıştı. Burada da Allah korusun yine böcek basar, sel olur, deprem olur. Allah çok korusun. Burada da böyle bir yatağımız var. Kardeşimle bir yatıyoruz. Uyuyoruz böyle. Burada güzellik masalarımız var.
Evet arkadaşlar.
Aa şey arkadaşlar. Nereye girdik? Neyse, burada bir kardeşimin masası var. Orada uyandığında yemek falan yiyor. Yani doğal afetlere her zaman karşılıklı benim masam köpeğimizin yeri de biz oturabiliyoruz. Bakın buraya. Ne kadar iyi, bakın oturabiliyoruz. Kardeşim buraya oturur, eline oyuncak ayı alır. O uyuyabiliyor. Kardeşimi ve beni köpek yerine koydu bu yatak resmen. Evet arkadaşlar, zaten bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar.